Merhabalar, bu videomuzda döner kanatlı insansız hava araçlarının manuel ve otonom olarak uçuşlarını nasıl gerçekleştirileceğini göreceğiz. Videonun ilerleyen aşamalarında ilk olarak drone'un otonom olarak kalkışı ve ardından manuel olarak uçuşu ve son olarak otonom olarak inişini ve bu aşamaların nasıl gerçekleştirileceğini görmüş olacağız. Döner kanatlı insansız hava araçları kullanım amacına göre manuel ve otonom özellikte üretilebilmektedir. Manuel kullanım sırasında aracın tüm kontrolü kullanıcıdadır. Kullanıcı kumanda üzerinden tüm manuel kontrolü gerçekleştirmektedir. Otonom kullanım sırasında kullanıcının kumanda üzerinden herhangi bir komut göndermesine gerek olmadan uçuş gerçekleşir. Şimdi ise uçuş aşamalarına geçebiliriz. Öncelikle drone'umuzun otonom uçuşuyla başlıyoruz. İlk aşamada otonom kalkış yapacağız. Bunun için drone'umuzun kumandasından drone'umuzu arm etmemiz gerekiyor. Arm için sol throttle çubuğunu sağ iç köşeye doğru beş saniye boyunca basılı tutuyoruz. beş saniye sonra drone'umuzun pervaneleri düşük R P M'de dönmeye başlayacaktır. Bu arm olduğu anlamına gelir. Ardından önceden ayarlamış olduğumuz otonom mod tuşunu aktif ediyoruz. Ve throttle'ımızı yüzde elli seviyesine getirdiğimizde otonom kalkış öncesinde ayarladığımız parametrelere uygun olarak gerçekleşmektedir. Gördüğünüz üzere drone yüzde elli throttle'a geldiğinde kendini sabit bir şekilde havada tutmaktadır. Artık manuel moda alarak uçuşumuzu istediğimiz şekilde manuel bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Burada gördüğünüz üzere sağ sol manevraları, ileri geri manevraları gerçekleştirilmektedir. Drone'un kullanımından bahsedecek olursak sol ve sağ tarafta iki ayrı stick'imiz bulunmaktadır. Sol stick'imiz drone'un throttle yani gaz pedalı dediğimiz, gaz çubuğu dediğimiz ileri geri hareketiyle drone'un yükselip alçalmasını sağlayan stick'tir. Aynı stick'i sağa ve sola çevirdiğimizde ise yaw hareketi yani drone'un kendi eksenin etrafında sağa ve sola dönüşünü hareketlerini gerçekleştirebiliriz. Drone'un diğer iki eksendeki hareketini gerçekleştirebilmek için kumanda üzerinden sağdaki stick'i kullanmaktayız. Sağdaki stick'i ileri ve geri çektiğimiz takdirde drone yatay eksende ileri ve geri hareket yapmaktadır. Sağa ve sola çektiğimizde ise drone yine yatay eksende sağa ve sola yatış hareketiyle hareketini, manevrasını tamamlamaktadır. Drone'umuzun diğer iki eksendeki hareketini gerçekleştirebilmek için kumandamız üzerinde bulunan sağ stick'i kullanmaktayız. Sağ stick'i ileri geri hareket ettirdiğimizde drone'umuz pitch ekseninde yunuslama hareketi yapmaktadır. Yani yatay eksende ileri geri hareketi sağ stick'i ileri geri hareket ettirerek gerçekleştiriyoruz.
Aynı şekilde sağ stick'imizi sağa ve sola yatırdığımızda ise drone'umuz roll ekseni dediğimiz eksende yunuslama hareketi gerçekleştirmektedir. Yunuslama hareketi ise drone'un yatay eksende sağa veya sola hareketini göstermektedir. Manuel uçuş sırasında dikkat edilmesi gereken en önemli husus uçuş irtifasını sabit tutabilmektir. Bunu sağlamak adına kumandamızdaki sol throttle stick'ini sürekli kontrol altında tutmalıyız. Üst tarafta bulunan switchler aracılığıyla drone'umuzun uçuş modlarını değiştirebiliriz. Bu uçuş modlarını drone'u konfigüre ederken öncesinde ayarlamış olmamız gerekmektedir. Son aşamada uçuşumuzu otonom iniş gerçekleştirerek bitiriyoruz. Otonom inişi gerçekleştirmek için kumandamızda üst tarafta bulunan önceden ayarlamış olduğumuz otonom iniş modunu aktif ediyoruz. Switch'i aktif ettikten sonra insansız hava aracı bulunduğu doğrultuda otonom bir şekilde inişini gerçekleştirmektedir. İniş gerçekleştirdikten sonra güvenlik açısından pervanelerin dönüşünün tamamıyla durmasını beklemeliyiz. Ardından tekrar kumandamız üzerinde bulunan switch'imizi eski konumuna getirerek drone'umuzu disarm ediyoruz.